Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyorum. Elimde kazma, tişörtüm Pepsi. Buradayım bugün. Roblox oynayacağım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ben de iyiyim. Roblox uzun zamandır oynamıyordum. Kanalımda video çekmiyordum. Böyle bir video çekeyim. İçimden geldi be pampa. Bu ne? Aa, kutuma kutu. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Kutuma kutu. Öyle işte dedim bugün bir madencilik oynayalım. Madenci olalım. Ve öyle işte, başka bir şey yok. Dedim madenci olalım. Bir Roblox oynuyor. Yukarı nasıl çıkacağım buradan? Surface. Yeah. Sell orta. Uuu, neler bulmuşuz? Coal bulmuşuz. Stone ve dirt bulmuşuz. Dirt dediğimiz toprak bu arada, biliyorum. Umarım arkadaşlar. Buradan pet alacağız. Yani klasik bir Roblox olarak pet almamız gerekiyor. Kaç coin'im var lan bu arada? Bir tane de alalım madem. Bu neymiş abi? Cat. Cat çıkıyor. Ha, ben kaldığım yerden devam ediyorum bir de. O auto mine desem ne oluyor? Auto train ne? Ha, bu power arttırıyor burası da. Vay anasını satayım be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam. O zaman biraz power'a uğraşalım ve deneyelim. Power, power. Bunlar neymiş bu arada? Miners var. Ha, bunlar galiba otomatik kazıyor. Fakat şöyle bir... Aa, kazma var. İlla ki yani. Tamam. Şimdi burada power artıyor. Diyeceğim şimdi mine yapacağım. Auto mine crates diyor. Bir dakika, crates kısmına bakın diye. Ya bunu şimdilik yapmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi oh my god. 7-7 vuruyoruz abi. Power attı ya. Power dediğimiz yani gücümüz arttı ya. Şu an Türkçe konuş. Gücümüz arttığı için şu anda 7-7 vuruyoruz. Gördüğünüz gibi kazarak buradan para kazanıyoruz. Tabii öncelikle kazdıklarımızı satmamız gerekiyor. Petler de yine gücümüzü arttırıyor. Robux harcamaya karşı mıyız? Kesinlikle oyuna para harcamam. Neyse, gördüğünüz gibi şu anda kobalt kazıyoruz. Oha, kobalt 178 gücünde. Çok fazla. Evet. Evet. Kazmayı ve biraz kendimi güçlendirmem gerekiyor. Ayrıca pet de biraz zorlu bir süreç olacak. En az minimum pardon 5 tane pet takabiliyormuşum. Şu anda petlerim bana 6'dan 6 fazla güç veriyor. Abi petler hiç işe yaramıyor. Ha, bunlar 2 ve 4 yazıyor ya, bunlar güçmüş. Tabii 10 jetonluk bir pet aldık. Bunun da etkileri <laughs> vardır diye düşünüyorum. Şimdi bir yukarı çıkalım be. Yukarı çıkalım. Kazma alayım mı? Ha, önce satalım. Neler olmuş? 4 falan filan kobaltımız var. Kobalt güzel para. İyi para kazandık. Alalım abi. Burada luck art coins art veriyor. Bence biraz da güçlenmemiz gerekiyor diye hissederim. Aa, bir power'da çalışıyorduk. Şimdi 3 power'da çalışabiliyoruz. Oha, bu arada power inanılmaz artıyor arkadaşlar. Şu an 9-9 veriyor. Tabii kazmanın da art var. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şey oluyor. 156 şeyimiz var. Paramız 100 şey, jetonluk şey alabiliriz. Yumurta alabiliriz. Pets oradan güzel bir pet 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 çıkabilir. Pet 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 çıkarsa işte öyle. 100 coins'lik hemen open.
Clawfish çıktı. Clawfish'te bakalım. Bir çok çünkü ben burada <laughs> oha 39 39 yap. Çok acayip. İnanılmaz. Anlayamadım. Matematik hesabını biraz çözemedim. Hayırlısı olsun. Çözemedim. Şu an 2K 2K vur. Oha 2K 2K vurabiliyorsak bir gidelim bir madene bir gidelim be. İlla upgrade'e gitmemizi istiyor. Upgrade'de ne var abi? Al. Bu ne lan? More game. He, bir daha arıyorum. Ne olduğunu anlamadım da. Yok. Şimdi bak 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 bak. Şu rebirth dediği bir yer vardır. Rebirth. Aa bir. <laughs> Ya seni Allah ne yapsın seni ya. Yanlışlıkla rebirth yaptım. 3K boşu boşuna. Tabi burada direkt bak bunu attı. Rebirth'ümüz arttı. Rebirth nerede? Ha bir kere. Geri dönüş. K Power'da sürekli olarak dönebiliyormuşuz. Dönmeyeceğim. Dönmeyeceğim. Gerek. Ben şu an diyorum hızlı bir şekilde kas. Uğraşmak istemem. Ben böyle söyleyeyim. Uğraşmak istemem. Bu çocuğun boyu niye bu kadar kısa? Donumuzu değiştiremedik bir türlü ya. Şu oyunda don değiştiremedik. Pepsi değiştirdik. Şu oyunda 500 kazmayı alalım. Bunu niye gösteriyorsun? Zaten aldım ben kazmayı. Ben biraz gördüğünüz gibi 23 damage vuruyoruz. Ya diyemem. Abartmayayım. İha. Trade dediğimiz ne oluyor? He. Sen iyi diyorsun. Benim peki. Ha o da hiçbir şey vermedi. Ben de bir şey vermedim. Ben de bir şey <laughs> vermedim. Çık ya. Oha ne oluyor lan? Oğlum ben niye bomboş gidiyorum? Acayip düşüyorum şu an. Ne oldu? Ne oldu lan? Herkes Adana 4. Niye her yer oyun fazla? Oha! Oğlum her şeyim fullenmiş benim. Benim her şeyim ne oldu? Arkadaşlar oyun bug'a girdi galiba. Vallahi oyun bug'a girdi. Şeye de basamıyorum. Abi oyun durduk yere bug'a girdi. Ve her şeyim fullendi. O nasıl gitti be? Ne? Ona ne oldu? Nasıl gitti be? Aa biraz şey yet daha olsa tamam. Train mi yapayım? Mine yapayım. Kazma alınca train yapayım. Güçlendireyim yani kendimi. Ne diyecektim? Ha. Daha demin ne oldu ya? Daha demin ne oldu oğlum? Aa, aa, aa. Ne kadar ayıp. Yaptın, kalbimi kırdın. Ne yaptın Asuman? Gençler, genç kalmayalar. Roblox'ta olanlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ben de iyiyim ederim. Şu anda gördüğünüz gibi tam gaz çalışmaya devam, palamaya devam. Ne diyecek? Ha. Şimdi biraz kazıyım, güçleneyim. Güçlenmemiz lazım. Bu arada sandık. Aa, sandıklardan zümrüt çıkıyormuş. Bu ne? Bu kırmızılar ne dostum? Ruby diyor. Ruby. Ha, Ruby'lerde muhtemelen gelişmiş bir maden. Evet, güzel arkadaşlar. Ruby yalnız 1140 HP gücünde, yani bayağı güçlü. Ama ne de bize biliyorsunuz Ruby Mubi dayamadı. Şey yap. Surface diyelim bir yine kazan.
Oğlum Ruby parasına bakar mısın Ruby'nin? Burada niye baş? Ben belki bunu alacaktım. Gittiniz bana dandik kazmayı aldım. Bir şeyler. Bir şeylerin motion'ını verdi galiba ama bir şeylerin motion'ını verdi galiba ama au au kadar ne yaptın ha? Bu ne kanka? Moon 1 yine bilmedim. Tam burası aynı yer değil mi? Tam burası aynı yer. Nasıl açabilirim bunu peki? Günlük chest. Chest falan. Ben şeye acayip şeyler var da. Acayip kafa. Moon'a gidemiyor. Ne kadar bir dakika. Golden Machine. Golden Crate. Ha, buradan aa bir dakika, şu keşke şu petten alabilirim. Pet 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 pet. 3 tane pet açacağım şu an arkadaşlar. Neyse, madene devam edelim. Bir de şu an 37 damage vuruyoruz. Direkt vurduğumuz gibi aşağıdayız abi genellikle. Çok çok iyi oldu. Biraz ya iyi oldu be. Güzel oldu, iyi oldu. Güzel oldu. İyi. Şu anda görmeye devam ediyoruz. Kazımız. Aa bu neymiş? Fire, fire. Ne kadar? Coal, kömür, iron, demir, pirate bilemedim. Altı. Bunu bilemedim arkadaşlar. Bunu bilemedim. Bu bende yok. Bu benim lugatta yok. Benim. Tamam bu şey zaten. Kobalt hatırlıyorum da. Normal tin şey. Tini de son artık demedim. Pirate. Sen nesin adamım? Bu arada 50 milyona bile gelemedik. Bu kadar başarı, bu kadar dandik. Bu arkadaşı satabilir. Aa, bu da var. 3 tane olursa, 3 tane olursa aynı şeyden, petten. Burada da birleştirip craftlayabiliyor. Bu da çok güzel bir şey. Fakat şey geliyor. Bu arada ne oldu daha demin? Abi şey kazamadan bitti deme. Beni niye yukarı atıyorsun? Beni niye yukarı atıyorsun? Be hype CS cibiliyetsiz. Abi bu ne? Bu ne? O nasıl gitti be? Abi sıkıntı ya. Eren kim ki? Eren devam ediyor. Az ben Mehmet geliyor. Haydi artık, haydi artık, haydi. Aa sandık çıktı. Oh. Şimdi sizce kazma almak mı mantıklı yoksa pet almak? Bence de pet almak. Bunları bir hepsini satalım. Forest Egg. Al abi. Ne çıktı? Squirrel. Senin ben ananı avradını gelmişini geçmişini üredini cüredini ilimini dilimini bilip ben anana kayarak yani. Abi gittik 2,5 lira para verdik. Ben şeye bak. Dandik. Allah'ın dandik. Açmıyorum lan. Oha. Bak şimdi. Buradan harcadığımız para kesinlikle abi daha güzel şeyler. Şimdi bunları craftlıyoruz. Buradan bir şey yapalım. Roketi birleştiremez. Golden Pale. Ha, bunları golden'a çeviriyor. Fakat tamam birazdan şey yapalım. Ben yapayım biraz. Oh my god. Abi şu güce bakar mısın? Senin ben taşını. Güce bakar mısın güce? Gözünü sevdiğim be. Sevdim.
Evet dostlar, şu anda 1,66 milyon gücündeyiz. Bakalım bu güç bize neler sağlayacak, neler olacak abi. 600 damage vuruyoruz. Şu an 600 damage vuruyoruz ve önümüze ne çıkarsa yıkar geçeriz dostum. Hiç tanımayız yani bize falan. Gördüğünüz gibi şu anda Cobalt geliyor, Basit Chest geliyor, Tin geliyor, Pirate geliyor, Stone geliyor. Yani ne gelirse gelsin bizi durduramıyor abi. 1300'lük gördüm. 2000'lik şey gelse o bile durdu. Obsidian geldi. 2000'lik Obsidian geldi, durduramadı. Durduramadı abi. Bu adamın önüne kim geçecek? 2,66 milyon diyor. 6 milyonluk chest geldi, durduramadı. Yani var bir durum. 600 bin geldi abi. 6000'lik Diamond geldi. Hatta 7000'lik. Vay, Ruby geldi. En sevdiğimden. Şimdi bize ne verdi bu be? Ha, pet verdi. Bir dakika, pet verdi. Ne verdi? Dandik bir şey verdi herhalde. Bu ne lan? Quartz. Vay, 11.000 gücünde quartz verdi. Onu bile yıktık attık abi. Bu oyunda bence bir eksik var. Şimdi kazmayı yap, çantayı yap. Çantayı da yapsalarmış. Bence bir tık daha zor ama yine güzel olur. Çanta eklemesi ben yaparmış. Fakat daha basit kılmaları da bizim için eğlenceli. Oha, quartz 6000. Gelen paraya bir bakın. Şimdi bunu mu almam lazım? Ha, illa bunu alacağım. Sonra bunu alalım. Bir daha kazalım. Bakalım elmas kazmanın damage arttırma gibi var mı? Rain'de işe yarıyor galiba. Ama lucky falan da. Oha. Abi şu anda ne oluyor la? Görüyor musun? 5.ye gel. Buna da gelirsek obsidian olana herhalde açabilir. Buradan bilmiyorum. Damage art, coins art. Bunu da Gems'a devam. Şimdi automine yapalım bir daha. Damage'imiz çok yükselmiş mi? Oha, 737 damage olmuş. Abi yine vurup indirme tarzında <laughs> devam ediyoruz. Çok iyi. Biraz daha kazalım zaten. Bakalım bir Hatice'ye neticeye ne oldu görelim. Sonra zaten olarak gördü bir. Abi Ruby yine çıktı. 1 2 demiyor adam. Diamond gördüm. Diamond. Önümüze pek bir şey çıkamıyor. 250 milyona kadar falan. Ama 500 milyona gidebilir miyiz? Onu bilemiyorum. Denemek gerekiyor. Görmek gerekiyor. Şu anda onu hala tam gaz devam ediyoruz. 12K'lık var. Yine geldik. Quartz'ları falan gördük. Tamam, bunları da gördük. Coal'ı gördük. Gold chest. Aslında bir pet alsak olabilir. Ne oldu? Fırladı. Otomatik 150 milyon fırladı. Orası ekten 3 tane, 6 tane açıp 3 tane daha. 3 tane daha gel. Aç. Birleştirmesem de mantıklı olabilir. Neyse arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve hala abone değilseniz de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.